Geçmiş birkaç gün önce biliyorsunuz kamuoyuna da yansıdı. TÜİK'in verileri açıklandı. Türkiye'deki iller bazında gelir dağılımı açıklandı. Bu gelir dağılımına baktığımız zaman özellikle Güneydoğu ve Doğu bölgesindeki illerin Türkiye ortalamasının yaklaşık bir buçuk katından daha fazla yoksul olduğu gözlemlendi. Biliyorsunuz AK Parti hükümetlerinin iş başına geldiği tarihlerdeki en temel argümanlardan bir tanesi bölgeler arasındaki gelişmişlik düzeyini minimize indirmek, yani gelir adaletini sağlamaktı. Geçtiğimiz on yedi yıllık AK Parti iktidarları döneminde bunun pek gerçekleşmediğini maalesef müşahede ediyoruz. Eğer gerçekleşmiş olsaydı en azından Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki bu iller arasındaki gelir dağılımı daha adaletli bir seviyeye düşmüş olacak ve bu bölgelerdeki insanların da gelir düzeyi biraz daha artmış olacaktı. Bir diğer temel göstergelerden bir tanesi de TÜİK'in işsizlik oranları gene geçmiş günlerde açıklandı. Burada bizim dikkatimizi çeken en temel göstergelerden bir tanesi T R C üç bölgesi dediğimiz işte Siirt, Batman, Şırnak bölgesindeki oranlar. Bu oranlara baktığımız zaman çok ciddi oranda işsizliğin hakim olduğunu görmekteyiz. Gerçi bu konuda hükümetin şöyle bir söylemi var. İşsizliğin biraz daha azaldığı yönünde, fakat şeye baktığımız zaman, reel sektöre baktığımız zaman, halk arasında gezdiğimiz zaman bunun pek de tutarlı olmadığını gözlemlemekteyiz. Türkiye ortalamasının yaklaşık iki katından daha fazla bir işsizlik oranı bölgede maalesef mevcut. Özellikle genç işsizler arasında yüzde elliye yaklaşan bir oran olduğunu biz gözlemlemekteyiz ki bu çok vahim bir durum. Hükümetin bir an önce özellikle bu bölgeye istihdamın artırılması noktasında el atması gerekiyor. Yani artık bu nasıl olacak? İşverenlere gerekli desteği sağlaması lazım.
E, hatta elini bizzat kendisinin taşın altına koyması lazım. E, bu konuda eğer e, e, acil önlemler alınmazsa işsizliğin daha da artacağı e, bir sonuçla karşı karşıyayız. E, hükümetin bu konuda alabileceği tedbirlerin en başında e, bizce e, kamudaki e, israf ve savurganlığın önüne geçmesi lazım. E, lüksün önüne geçmesi lazım. Yani e, kamuda e, yani biz e, e, iddia ediyoruz ve inanıyoruz ki e, kamudaki bu israf, bu savurganlık bittiği andan itibaren e, kaynaklar e, daha iyi bir şekilde dağıtılırsa e, bu hem e, gelişmişlik düzeyindeki e, geri kalmış olan illere daha fazla kaynak aktarılabilir ve işsizlik oranı da daha fazla e, düşürülebilir. E, bu konuda e, hükümetin e, şu çözümünü asla biz kabul etmiyoruz. Yani mesela son e, bir buçuk seneye baktığımız zaman elektrik oranlarında yaklaşık yüzde elli dokuzlu bir artış, e, doğalgaz oranlarında yüzde altmışın üzerinde bir artış görüyoruz. Yani e, kamu açıklarını hükümetin zamla kapatma yoluna gitmesinden bir an önce kaçınması lazım. Yani kamu açıklarını zamla kapatamazsınız hükümet. E, siz kamu açıklarını e, vatandaşın e, sırtına zam olarak yükleyemezsiniz. E, bu anlayışınızdan bir an önce vazgeçmesi lazım hükümetin. E, bunun e, temel şeyi nedir? Daha fazla istihdam, daha fazla üretim. E, bunun için de eğer kaynak sıkıntısı varsa mutlak suretle ilk başta e, hükümetin e, bürokrasideki, kamudaki e, en tepeden başlamak üzere en son, en üst alt e, seviyeye kadar bu israfı, bu e, savurganlığı bitirmesi gerekiyor. Bu konuda e, da acil tedbir alınması lazım. Teşekkür ediyorum.